Kıymetli dostlar, tecvid derslerinden izhar konusunu öğreniyoruz. Buyurun dersimize. Öncelikle tanıma bakalım. Tenvin veya sakin nundan sonra elif, ha, h, ayn, gayn, h harflerinden biri gelirse izhar olur. Olduğu gibi okunur ve gunne yapılmaz. Şimdi bir örnek üzerinde izharın nasıl oluştuğuna bakalım. Örneğimiz gelsin. Cezimli nundan sonra izhar harfi olan gayn gelmiş. Olduğu gibi okuyacağız. Min gayri. Diğer örneklere bakalım. Yevmin azimin anhum in ecriye in ana min ibadihi ilahen âkhara effâkin ethimin Lutun elâ. İzhar konusu burada sona erdi. Diğer derslerimize de göz atabilirsiniz.